Gelecek Partisi 13 Aralık 2019 tarihinde Sayın Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu liderliğinde kurulmuş bulunmaktadır. Ocak ayının son haftasında da Erzurum Kurucu İl Başkanlığı görevi tarafıma tevdi edildi. İl Başkanlığı görevimi devraldıktan sonra ilk olarak genel merkez örgütlenmemiz paralelinde toplumumuzun her katmanından oluşan çok renklilik, çok sesliliği dikkate alarak 50 arkadaşımızdan müteşekkil il yönetim kurulumuzu oluşturduk. Müteakiben 5 arkadaşımızdan oluşan İl Disiplin Kurulu ve yine 5 arkadaşımızdan müteşekkil İl Etik Kurulu başkanlıklarımızı tamamladık. Resmi kuruluşumuzu tamamlayarak Erzurum Valiliğine ve il seçim kurullarına gerekli başvurularımızı bitirdik. Değerli arkadaşlar, genel merkezle yaptığımız istişareler ve kamuoyundaki araştırmalarımız neticesi şu ana kadar Yakutiye, Palandöken, Pasinler, Horasan, Karaçoban, Karayazı, Uzundere ilçelerimize kurucu ilçe başkanlarımızı atadık ve arkadaşlarımız resmi kuruluşlarını tamamladılar. YSK kongreleri iptal etmişti pandemiden dolayı. Son haftada YSK'nın aldığı kararla biz ilk evvel ilçe kongrelerimizi tamamlayacağız Haziran ayı içerisinde ve Temmuz ayının ilk haftası il kongremizi tamamlayarak büyük kurultayımız için Erzurum özelinde altyapımızı oluşturacağız.
Yapılacak ilk seçimde Allah nasip ederse kendi partimizde seçime gireceğiz. Bununla ilgili engelleme çalışmalarını görüyoruz. Engelleme gayretlerini görüyoruz. Ama biz milletimizin teveccühünü, ben bugün Erzurum'a gelirken gelmeden önce 8 tane 9 tane şehir gezdim. Buraya geldim. Her gittiğimiz ilde milletimizin teveccühünü ve sıkışmışlığını, bu sıkışmışlıktan çıkma gayretlerini, çabalarını görüyoruz. Onunla ilgili hiçbir tereddütümüz yok. En kısa zamanda teşkilatlanmalarımızı bitirip inşallah ilk seçime beraber gireceğiz. Kıymetli arkadaşlar, özellikle partimizin kuruluş aşamasına geliş gayesi, ben Başbakanlığı dönemimde Sayın Başbakanımızla beraber olan, Gümüşhane Milletvekili olarak çalışan, O yaşadığı, o süreçte yaşadıklarını bizzat bilfiil en yakınından bilen birisi olarak giriyorum. Şahit olduğum birisi olarak aslında çok da siyaset düşünen birisi değil, doğru bıraktıktan sonra. Bırakma sebebine gelince de şudur arkadaşlar. Yanındaydık, bırakmaması gerektiğini. Birçok arkadaşlar da %49,5 oy almış bir ülkenin genel partinin genel başkanı ve ülkenin başbakanı millet bu iradeyi, bu yetkiyi verdiyse bırakmaması lazım. Ama içinde yaşadığımız öyle bir durum vardı ki Sayın Genel Başkan devlet adamlığı gereği topluma bunu hissettirmemeye çalıştı. Hatta en son bize şunu söyledi. Bırakmaması için ısrar eden arkadaşlar. İki tane yol var. Ya memlekete feda edeceğiz ya kendimizi feda edeceğiz. Orada ülkeyi yönetme, ülkeyi ileri götürme ihtimalinin kalmadığını görüyorduk zaten. İhtimal. Çünkü nihayetinde 50 kişilik MKYK'dan yurt dışında, Katar'da devlet görevindeyken, resmi görevdeyken ilçe başkanı Erzurum'un herhangi bir ilçesinin ilçe başkanını atayamaz veya herhangi bir küçük bir ilçemiz dahi olsa atayamaz duruma gelmişti. Ya kendi nefsi için mücadele edecekti, memlekete ateş atacaktı ki bunu yapma ihtimali Ahmet Davutoğlu'na yoktu. Bizi eleştirirler, bizi belli bir süre sonra ağır sözler de söylerler ama zaman, tarih bizi haklı çıkaracaktır. Bugünün şartlarında yaptığımız kendi vicdanımıza göre doğruydu, bırakması doğruydu. Gelinen noktada da başkanlık sistemi Ahmet Davutoğlu'nun olduğu dönemde gelemeyecekti. Gelecekse de bu başkanlık sistemi gelmeyecekti. Yani kuvvetler ayrımının olduğu, yasama, yürütme, yargının kalın çizgilerle belirlendiği bir sistemi istiyorduk. Partili Cumhurbaşkanı olmasını istemiyorduk. Çok net söylüyorum, ben hala söylüyorum. Bizim Cumhuriyet, ülkemizin Cumhurbaşkanı'nın yakasında Türk bayrağından başka ben bayrak olmasını kabul edemem. Yani bir partinin bayrağını temsil ederse, partinin bayrağını yakasında taşırsa başka bir partiyi doğası gereği eleştirmek zorunda kalır. Başka bir partiyi doğası gereği eleştirince karşı taraftan da aynı sözlerle Cumhurbaşkanı'na cevap verilir. Cumhurbaşkanımızın, bütün cumhurun başı olan Cumhurbaşkanı'na kim olursa olsun, siyasi görüşü, düşüncesi ne olursa olsun, ona söylenen lafları da millet olarak hepimiz üzerimize alırız. Onun için partili Cumhurbaşkanı'nın ülkeyi uçuracak, ülkeyi kanatlandıracak denen partili Cumhurbaşkanı sistemin Sayın Bahçeli'nin ki bu mimarıdır. Sayın Bahçeli'nin geçen günkü itirafından aksayan yönleri düzeltmemiz lazım diye tam bir itiraftı bu işin gitmediğini. Geldiğimiz noktada arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçerken 2.9 olan dolar 7'ye çıktı. 6 olan enflasyon 11'e 12'lere çıktı. Faiz harcamalarımız 50 milyar dolardan 104 milyara çıktı. Faiz harcamalarımız. Kişi başı milli geliri 11 bin 12 bin dolarlardan 9 bin dolara düştü. Ekonomi, hukuk her anlamda tıkandı, sıkıştı. İnsanların çekindiği, birbirlerini ötekileştirdiği, Artık herkesin herkese maalesef şüpheyle baktığı, birbirlerinden yani ikili dil kullandığı, resmi dilleri farklı, ortada birebir oturdukları zaman farklı konuştukları bir atmosfer oluştu. Onun için bu süreç Anadolu'yu gezerken biz Sayın Başbakan siyaseti de Başbakanlığı da bıraktıktan sonra beraber 18-19 tane ile gittik. Her geçen gün bu sıkışmışlıktan birilerinin çıkmasını bekliyordu, talep ediyordu her geçen gün. Ve en son AK Parti'nin içerisinde Sayın Genel Başkan olması gerekenleri bir bir saydı. Şunlar, şunlar, şunlar düzelmezse bu memlekette işler düzelmez. Onun üzerine ihraç süreci gidildi. Sadece bazı inandığı şeyleri söyleyince ihraç sürecine gitti. Tarihimizde ilk defa bir başbakan partisinden ihraç edilmiştir. Tarihinde ihraç sürecine sokulmuştur. Tarihimizde ilk defa bir başbakan partisinden ayrıldıktan sonra parti kurmak durumunda kalmıştır. Parti kurma amacımızın sebeplerini biraz önce söyledim. Herkesin kendisini dışlanmış, ötekileştirilmiş, malum süreçten ötürü de mesela FETÖ ile ilgili konulardan dolayı da özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın o güzel tespitiyle ibadet, ticaret, ihanet denen kısım, en rahat eden kısım ihanet kısmı oldu. En fazla eziyeti çeken taban kısmı, en saf duygularla katılmış kesim oldu. Onun için bu toplumdaki bu korkuyu kaldırmanın yolu yeni bir siyasi hareket başlatıp devletin, milletin önüne düşecek bir hareket başlatmak. Bunu yaparken arkadaşlar, Sayın Genel Başkanımız biraz önce il başkanımız da söyledi ya, bütün Erzurum'u kapsayacak bir yapı kurmaya çalışıyoruz. Genel merkez kurucularımızı belirlerken Genel Başkanımız şunu söyledi. Arkadaşlar, bu toplumda hiç kimse biz niye yokuz demeyeceği bir kurucular kurulu istiyoruz. Kurucu meclisimiz gibi, Cumhuriyetimizin kurucu meclisi gibi hiç kimse biz niye yokuz demeyeceği bir kurucular kurulu oluşturacağız. Onu oluşturduk. Her mezhepten, her meşrepten. Doğan Başkanım Alevi Federasyonları Başkanı'dır. O kadar bir sürü arkadaşımız var değişik kesimlerden. O kadar canla başla böyle güzel de bir uyum içerisinde bir çalışma sürecimiz var ki bunun ne kadar topluma faydalı olacağını Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın kurmuş olduğu, oluşturduğu yapının, çünkü bunun aynısını illere de dağıtıyoruz.
Son zamanlarda Türkiye'nin içinde bulunduğu bu sendromu atlatmak adına herkesin ötekileştirildiği, yok sayıldığı, bütün hak ihlallerinin her geçen gün artarak devam ettiği, 18 yıldır adalet ve hukuk duygusunun yok olduğu bir ülkede, özellikle bu ülkede azınlıklardan tutun da inanç özgürlüğüne kadar yaşamın her alanına baskıların, muhalefet eden herkesin tutuklanarak, gözaltına alınarak, deşifre edilerek, yok sayılarak yapılan bir çalışma ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes içerisinde %50'si bizde olmayanların yaşama hakkının olmadığı bir ülkede ben uzun yıllar hak ihlalleri için Türkiye'de mücadele vermiş bir arkadaşınız olarak Avrupa Birliği Parlamentosu'na gidip <clears throat> Türkiye'deki hak ihlallerini anlatan tek STK Genel Başkanıyım Türkiye'de. Anlatırken içimiz acıdı.
Şimdi o yüzden bugün Ahmet Davutoğlu'nu Başbakanlığı döneminden beri tanıyorum. Çok samimi, dürüst, saygın, mütevazi, iyi bir devlet adamı, iyi bir bilim adamı ve bize şöyle bir çağrı yapmıştı. Herkes mahallesinden çıksın gelsin, Türkiye'yi yeniden bütünleştirelim. Kaybolan milli duygularımızı, dini duygularımızı, inançlarımızı, yaşam alanlarımızı yeniden oluşturalım. Yeniden toplumsal uzlaşıyı kuralım. Ve biz Ermenisiyle, Alevisiyle, Kürdüyle, herkesle, Sünni dostlarımızın olduğu bütün her cenahtan, her siyasi görüşten insanların olduğu bir siyasi parti kurduk. Gerçekten bu ülkede hepimiz yorulduk. Hepimiz yorulduk. Dikkat ediyorsanız bütün genel başkanların söylemleri hem ayrıştırıcı hem de düşmanca tavırlar içerisinde. Hiçbirini ayırt etmiyor. Hepsi aynı. Hepsi de çok iyi ilişkilerim olduğu için hepsini de yakından tanıyorum. Defalarca gittik konuştuk. Yapmayın, bu ülke bizim, bu vatan bizim, gidecek başka bir yerimiz yok. Ben Avrupa'ya sık sık gidip gelen birisiyim. Emin olun Türkiye'ye her döndüğünüzde giden arkadaşlarımız çoktur. Toprağı öpmek istersiniz. Bu ülkenin toprağı cennet gibidir. Ne farkımız var bizim? Hiçbir farkımız yok. Şimdi evet biz Alevileri Cumhuriyet Halk Partisi'ne, solcuları, Kürtleri HDP'ye, milliyetçileri MHP'ye, dindarlar da AK Parti'ye mahkum edemeyiz bu ülkede. O yüzden biz hepimiz mahallelerimizden çıktık, bir araya geldik. Düne kadar hiç tanışmadığımız, birlikte yol almadığımız arkadaşlarımızla, dostlarımızla bugün aile olduk. Türkiye'nin aile olmaya ihtiyacı var. Türkiye'nin birlikte mücadele etmeye ihtiyacı var. Siyasi görüşleriniz farklı olabilir, inançlarınız farklı olabilir, yaşam tarzlarınız farklı olabilir ama biz bu ülkede mutlaka birlikte yol almak zorundayız. Düne kadar hala yapılıyor. Herkes birilerini bir şeylerle korkutmaya çalışıyor. İşte tam da biz bu noktada bu korkuları yenmek için bir arada durmak durumundayız. Biz o yüzden herkes mahallemizden çıktık. Bir genel başkan yardımcımız bugün Etyen Mahçupyan Ermenidir biliyorsunuz. Ermeniler bu ülkenin vatandaşlarıdır. Türkler bu ülkenin vatandaşı, Aleviler bu ülkenin vatandaşı. Bu ülkede herkes yaşamak zorunda ve biz birlikte mücadele etmek zorundayız. O yüzden biz parti programına Sayın Davutoğlu davet ettiği zaman parti kuracağım dediğinde demiştik ki hocam eyvallah başım üstüne parti kuralım ama bir kadroyu görelim. Bir parti programını görelim. Bizdeki parti programını arkadaşlar okumayanınız mutlaka vardır. İl başkanlarım hepsi bilirler. Ben yıllarca Sosyal Demokrat Partilerde siyaset yaptım. Bu ülkede özlemlenen herkesin içinde olduğu bir parti programı var. Bütün hak ihlallerinin ortadan kaldırıldığı bir hak şeyi var, parti programı var. Sonra kadroyu gördük, baktık gerçekten Türkiye'ye mal olmuş, birbirini özleyen, aslında bir arada hiçbir farkı olmamasına rağmen herkesin kutuplaştığı bir yapıyı bir arada görünce evet biz bu partide siyaset yaparız demiştik ve biz bir araya geldik. Yaklaşık 6 aydır da 53 tane il örgütümüzü bu pandemi hastalığına rağmen oluşturduk. Çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ve biz ne yapıyoruz biliyor musunuz bir de arkadaşlar?
Bu 6 aylık süreç içerisinde yeni bir partiyiz. Her gün teşkilatlarla uğraşmamız gerekirken emin olun her hafta düşünce kulübü gibi Türkiye'deki bütün sorunları uzman kadrolarla masaya yatırıyoruz ve Türkiye'de ana muhalefet görevini biz yapıyoruz şu an. Yeni kurulmuş bir parti, kamuoyu araştırmalarında bizi 2-3 gösteriyorlar ama oyumuz çok yüksek. Onların 2-3 gösterdiğini siz düşünün artık. Bu ülkede yaratılan korku imparatorluğunun, özellikle basın mensubu arkadaşlarım beni bağışlasınlar, basın üzerindeki hegemonyası öyle bir noktaya getirdi ki insanları. Yarın sabah ne olacağınız belli değil. Yarın sabah sizi birisi FETÖ'cü, PKK'lı ya da işte başka bir sendromla gözaltına alıp tutuklayabiliyor.